Herkese selam. Bugün size Türkiye'nin en büyük ganimetinden ve onun yağmalanmasından bahsedeceğim. Böyle Bilal Erdoğan'ın altı maden arama ve ayrıştırma dedektörleriyle donatılmış arazi araçlarının tarihi eserlerin olduğu yerlerde, ganimet çıkabilecek yerlerde, tarihi eser bölgelerinde hızlıca attığı turlardan ve orada bulunan ganimetlerden değil. Bu onlardan çok daha büyük bir ganimet. Tam on dört milyar dolarlık bir ganimet topraktan fışkırdı. Gözyaşı ve kanın üzerine fışkırdı ve bu ganimet göz göre göre yağmalanıyor. Üstelik ganimetin sahiplerinin kendi ganimetlerine dokunmalarına dahi fırsat verilmiyor. Kendi mallarına dokunmalarına dahi fırsat verilmiyor. Bu öyle bir ganimet ve on dört milyar dolarlık bu ganimeti göz göre göre yağmalıyorlar. Yağmalayan Tayyip Erdoğan'a çok yakın bir iş adamı ve dolayısıyla Tayyip Erdoğan ve ailesine kadar uzanan yolu var. Yine bilgi dolu, yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Şimdi size hep söylüyorum ya, bunlar ülkedeki her şeyi ganimet olarak görüyorlar. Ve sadece ülkenin tapusunu kendilerinin üzerine geçirmekten ibaret değil hadise. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde yaşayan her kişiyi, nefes alan her kişiyi de ganimet olarak görüyorlar. Sürekli mültecilerle artırılan nüfusun tamamını, sürekli artan nüfusun tamamını da ganimet olarak görüyorlar. Ve dolayısıyla acılarımızdan, sevinçlerimizden, felaketlerden, her türlü şeyden ganimet çıkartıyorlar. Bugün anlatacağım ganimet hikayesi oldukça dramatik, acı, fakat bu insanların her şeyi nasıl ganimete dönüştürdüklerini anlamanız açısından son derece önemli. Şimdi deprem felaketi yaşadık biliyorsunuz. Türkiye'nin bir bölgesindeki şehirler yerle bir oldu, kasabalar yerle bir oldu, şehirler haritadan silindi. Ne kadar ev yıkıldı? üç milyon evin yıkıldığı tahmin ediliyor. üç milyon ev. Şimdi bir evden ne kadar demir hurdası çıkıyor? Bir evden ortalama işte evin temeline çok fazla atılıyor. Ondan sonra bina, apartmanın katının sayısına göre değişiyor vesaire. Evin içerisinde beyaz eşyalar var, o var, bu var. Ortalama bir ev için on iki ton demir var. on iki ton demir. Binadaki demirler, evin içerisindeki hurdalar vesaire, araçlar orada şey olmuş vesaire. on iki ton demir hane başına. üç milyon hane yıkıldı mı? Ne yapıyor? otuz altı milyon ton demir ediyor. otuz altı milyon ton demirlik bir ganimet.
Şimdi o bölgenin yeniden inşası için, evlerin yapılması vesaire bunlar için bir para harcanacak. Türkiye'nin bütçesinden harcanacak bu para. Türkiye'deki her vergi veren kişi, her maaş alan kişinin hesabından düşecek bu iş, hazineden düşecek, herkesin yaşam kalitesi aşağıya çekilecek. Fakat ülkenin o bölümünün yarasının sarılması şart ve hazineden o yaralar sarılacak. Fakat burada otuz altı milyon tonluk bir ganimet var. Bu ganimetin de hazineye geçmesi gerekiyor, değil mi? Yok. Bu ganimet kendi ceplerine gidiyor. Çok sofistike bir sistem kurmuşlar bununla ilgili. O sistemin hepsinin detaylarını anlatacağım. Peki bu ganimeti nasıl topluyorlar? Nasıl bir mekanizmayla topluyorlar? Ve bu ganimeti hangi iş adamının cebine sokuyorlar? Ve o iş adamı kim? Size hep anlatıyorum değil mi bir iş adamından? Demir çelikten başlamak üzere şu an Türkiye'nin en ballı işlerinin verildiği adam. Mesela B M C, değil mi? En ballı şirketlerden bir tanesi ona verildi. Filyos Limanı, Türkiye'nin en büyük limanı filan, bölgenin en büyük limanı olacak. Ora, ondan sonra Karadeniz'de çıkan doğalgaz vesaire. Tayyip Erdoğan'ın son dönemde en ballı işleri verdiği bir iş adamı var. Tosyalı. Tosyalı grubu, Tosyalı Holding. Ve Tosyalı Holding'in de deprem bölgesine çok yakın noktada İskenderun'da, Hatay Payas'ta büyük demir çelik eritme fabrikaları var. Ve bütün bu vurgun oranın üzerinden dönüyor ve orada çıkan küçük bir çay kaşığı dahil demir ne varsa hepsi Tosyalı'nın eritme fabrikalarına gidiyor. Ama çok sofistike bir sistemle. Şimdi size bir video göstereceğim. Bu videoda gördüğünüz gibi kamyonlar sürekli olarak gidiyorlar. Kamyonlar hurda taşıyorlar sürekli olarak. Bu hurdalar nereye gidiyor? Tosyalı Holding'in eritme tesisine gidiyor. Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'nde de eritme tesisi var. Tosyalı Holding'in sürekli taşınıyor Tosyalı Holding'e demirler. Kamyonlar hınca hınç dolu. Birazdan o hınca hınç kamyonların yol açtığı tahribatlarla ilgili de birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi baktığımızda Tosyalı Holding'in altı bin beş yüz ton günlük eritme kapasitesi var. Yani günlük iki yüz elli kamyon demek bu. iki yüz elli kamyon hurda demek bu. Ve baktığımızda deprem bölgesindeki yıkım faaliyetlerini öyle bir ayarlamışlar ki günde iki yüz elli kamyon hurda çıkacak şekilde ayarlamışlar. Normalde insanlar bu yıkımlar niye kaldırılmadı daha, şehirler niye temizlenmedi daha filan diye feryat ediyorlar. Koku oluyor, o oluyor, bu oluyor ya. Hızı eritme kapasitesine göre, o hurdanın eritme kapasitesine göre ayarlamışlar. Ve oradan çıkan hurdalar günde iki yüz elli kamyon hurda çıkıyor. Bu altı bin beş yüz ton demek. Bu Tosyalı'nın eritme kapasitesine eş bir miktar. Şimdi Tosyalı orada denizi doldurarak yeni bir tesis yapıyor. O tesis devreye girdiğinde göreceksiniz buradaki hız da artacak.
enkaz kaldırma hızının da arttığını göreceksiniz. Bu şekilde bu kamyonlar Tosyalı'ya geliyor. Peki otuz altı milyon ton hurdanın piyasadaki fiyatı ne? Nakliye masraflarında kattığınızda bunun piyasadaki fiyatı on dört milyar dolar. Ve bu doğrudan Tosyalı'ya doğru geliyor. Peki olayın daha dramatik bir boyutu var. Ben niye buna e, ganimet diyorum? Niye ganimet diyorum? Çünkü hakikaten ganimet. İnsanlar öyle bir düzen kurdular ki, öyle bir yasal zemin oluşturdular ki orada kendilerine göre. Oradaki bütün o ganimeti kendi adamlarına verdiler. Şimdi herhangi bir depremzede gidip kendi evinden demir, hurda vesaire bunları içeren herhangi bir şey alamıyor. Kendi evine giremiyor. Yani mesela bina böyle ağır hasarlı falan diyorlar ama orada mesela bir pervaz var, bir pencere var filan. Onu çekip onu dahi alamıyor. Çıkartılıp kenara konduğunda gidip ya bu benim dükkanımın pervazı filan dediğinde onu dahi alamıyor. Adamlar diyorlar ki kardeşim biz bu bölgenin enkazını kaldıracağız. Bu enkazın içerisinde ne var ne yok bizim. Ve polis çağırdıklarında polis de diyor ki evet dokunamazsınız diyor. Yani kendi eviniz, mülkiyeti size ait ev, onun penceresi, demiri, pervazı, içindeki buzdolabı, varsa altınınız, neyse hepsi size ait. Ama yok, bu adamlar diyorlar ki burası artık bizim, sizin değil diyorlar. O kadar acı yaşamış depremzedeler kendi evlerinden toplu iğne dahi alamıyorlar. Bu vaziyete sokmuş durumdalar ve bunlardan çok dramatik bir tane örnek var. Dönerci Ali. Hatay'ın Arsuz ilçesinde Dönerci Ali denen bir adam var. Döneri çok sevilir, böyle dükkanın önünde sürekli kuyruk olur filan, böyle esnaf lokantasının dönerci hali gibi diyebileceğimiz bir yer. Ve işte depremde o dönercisinin olduğu binada ağır hasar alıyor. Ve kendisi de işte diğer komşulardan izin alarak dükkanın tam karşısına şu an için böyle prefabrik bir dönerci açıyor. Ve ailesiyle deprem olduğundan beri çadırda yaşıyor Dönerci Ali. Ve Dönerci Ali kendi dükkanındaki malzemelerini çıkarmak istiyor. Eninde sonunda günün birinde bir yeni dönerci dükkan açacak. Oradan çıkan malzemelerin ne kadarını kullanabilirse kâr. Firma ne diyor biliyor musunuz? O bölgenin bütün hurdasını alıp götürmekten sorumlu firma. Diyor ki burası diyor bizim diyor. İçindeki her şey bizim diyor. Şu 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 malzemeleri, dükkandaki malzemeler belli ya, pervazı, güneşliği, osu busu filan. Bunları almak istiyorsan sana satalım diyorlar. Ne kadara satacaksınız? yetmiş bine verelim diyorlar sana. Adamın kendi malını Kendisine parayla satıyorlar. yetmiş bin liraya satıyorlar. Ve dönerci Ali ne yapmak zorunda kalıyor biliyor musunuz? Elde yok, avuçta yok. Dükkanı gitmiş, her şeyi gitmiş. Oğullarıyla beraber kendi dükkanındaki malların bir kısmını gece hırsız gibi alıp götürmek durumunda kalıyor götürebildiği kadarıyla. Adamı kendi malının hırsızı pozisyonuna düşürüyorlar. Ve bu sadece bir yerde değil, başka yerlerde de insanlar böyle gırtlak gırtlağa geliyorlar. Adamlar mafya gibi, kamyoncular filan gelmişler, sokmuyorlar. Ve polisi çağırdıklarında ya da evin sahiplerinden biri polisi çağırıp ya burası benim evim, evime sokmuyorlar, işte orada güneşliğim var, pervazım var, onun var, bunun var, şunu alacağım en azından kenardan. Yok, alamazsın. Polis de diyor ki yok, alamazsın diyor. Bu bölgedeki ne var ne yok hepsi onların ve senin evindeki altının mı var, gümüşün mü var, fotoğrafın mı var, ondan sonra pencere demirin mi var, ne var ne yoksa hepsini topluyorlar, götürüyorlar. Hurdalık alanda, betonların o ayrıştırıldığı alanda, parçalandığı alanda ne çıkarsa onların hepsini birlikte almışlar. Aynen mafya gibi insanları sokmuyorlar. Dönerci Ali'nin hikayesi de o bölgede tanınması açısından önemli. Adamı kendi malının hırsızı pozisyonuna düşürdüler. Mafya gibi gelmişler, oraya çökmüşler. Bu şekilde bu bütün bölge için aynı şekilde geçerli. Şimdi ben buna niye ganimet diyorum? Ganimet dememin en önemli sebebi faturalandırma ile ilgili. Bu tamamen ganimet gibi görülen bir mal. Tamamen hiçbir biçimde devletin cebine bir şey girmeden bir sistematik yürütüyorlar. Şimdi hurda meselesi çok enteresan bir mesele. Şimdi sokaktaki hurdacı toplar, ondan sonra eskici toplar, o toplar, bu toplar faturasız, kayıtsız yaşayan, yapılan işler. Dolayısıyla bu hurdada ilk adım çok önemlidir her şeyin kayıt altına girmesi için. Ve burada tediye mektubu, tediye makbuzu denilen bir şey var. Tediye makbuzu. Burada hurdacıya hurda bir şekilde geldiğinde hurdacı orada bir tediye makbuzu keser. Ve burada o ilk hurdacı, o ilk alan hurdacı devlete yüzde beş vergi öder. Bunu böyle düşük tutmuşlar ki olay kayıt altına girsin ilk başlangıçta. Bu kayıt altına girdikten sonra bu tediye makbuzuyla birlikte ondan sonra devletin inanılmaz işine yarar. Ondan sonra o hurdacı yüzde beşi ödedikten sonra, o tediye makbuzuyla işi hallettikten sonra o hurdayı artık faturayla birisine satma hakkı elde etmiş olur. Ondan sonra birisine satar. Devlet artık o hurdayı eritilip yeniden demir çelik haline getirilinceye kadar bütün sistematiğini, bütün miktarını öğrenme şansı elde etmiş olur. Dolayısıyla maliye bütün sistemi takip edebilir. Böylesine bir sistem kurulmuş. Fakat bunlar işte o ilk makbuzu kesmiyorlar. Dolayısıyla hurdanın tamamı illegal. Tosyalı'nın Tosyalı'ya çalışan iki yüz elli tane kamyon çıkıyor yola. Bu iki yüz elli tane kamyon akşama kadar doluyor. Ondan sonra geliyorlar, yüklerini boşaltıyorlar. Ortada ne makbuz var ne fatura var. Peki bu hurdaları toplayan bir, bir de firmalar var diyeceksiniz. Bu firmaların karı ne?
Bu firmalara parayı bu hurda işinden ödemiyorlar. Zaten işte enkazı kaldırıp onun karşılığında hurdayı alma falan gibi o sistematikle olsa o zaman haklı olabilirler diyeceksiniz. Ama yok. O firmalara diyorlar ki siz bu şekilde buradaki bütün o hurdayı toplayın, enkazı toplayın, getirip bu hurdayı bize verin. Biz size parayı deprem bölgesindeki inşaat işleri vererek halledeceğiz diyorlar. Yani adamlar, o firmalar, o mafya gibi davranan firmalar filan, o toplayıcılar, bunlar buradan parayı kazanmıyorlar. Sonra onlara TOKİ üzerinden deprem konutu işi veriliyor. Bir yerde yol yapımı, yıkılan köprü yapımı vesaire, oralarda işler verilerek bu firmaların cepleri dolduruluyor. Ganimet tamamen ganimete dönüştürülüyor bu sebeple. Vergisiz, makbuzsuz, aldısız, verdisiz firmalara da para başka taraftan hazineden veriliyor. Arka kapıdan. Dolayısıyla bütün bu on dört milyar dolarlık kendilerini hesapladı. Aynı böyle hani bakkal dükkanlarında var ya, hesap makinesini koyuyorlar. Bir evden on iki ton demir çıkar. on iki çarpı üç milyon ev. Ondan sonra otuz altı milyon ton demir. Güzel para. otuz altı milyon ton demiri eritip çeliğe dönüştürüp, inşaat çeliğine, ha öyle başka bir şey değil. İnşaat çeliğine dönüştürdüğünüzde ondan sonra on dört milyar dolarlık bir kaynakla karşı karşıya kalıyorsunuz. Peki şimdi az önce gösterdiğim videonun biraz detaylarına girelim. Çünkü detaylarında daha da büyük bir dram var. Bu aslında vicdansızlık da bir yön itibariyle. Şimdi deprem hurdalarını taşıyan kamyonlara işte sözde o bölge hemen onarılması falan filan lazım ya. İstisna getirmişler. Bunlar o kantarlara girmiyorlar. Ve bunlara trafik denetlemesi de yapılmıyor. Bunlar harıl harıl Tosyalı'ya hurda çekiyorlar. Ve normalde işte kamyonun, tırın artık teker sayısına göre taşıyabileceği tonaj var. Bu tonajlar filan hiç umursanmıyor. kırk beş ton, Allah ne verdiyse yüklüyorlar. E sonunda ne oluyor? Otoyollar, asfaltlar pert. Hele o bölgenin sıcağını da düşündüğünüzde, şimdi otoyol asfaltı öyle pahalı bir asfalt ki diğer asfaltlara filan benzemiyor. Otoyolun kilometresi iki milyon dolara mal oluyor. Ama hiç kimin umurunda? Ne trafik denetlemesine giriyor Tosyalı'ya çeken bu şeyler. Çünkü deprem enkazı kaldırılacak ya, ulvi bir iş, kimse dokunmuyor Tosyalı'ya giden bu kamyonlara. Kamyonlara yüklüyorlar, Allah yüklüyorlar. Bu şekilde bakın o videoda da görüyorsunuz. Videoda size gösteriyorum bir taraftan da. Bazı kamyonları görüyor musunuz? Kamyonun kasası neredeyse ayrışacak. Kasalar böyle eğilmiş vaziyette. O kadar yüklemişler. Tıka baskan. Ne kadar yükleyebileceklerse o kadar hurda yüklemişler. Ve bitmiyor da kamyonlara. Tosyalı Holding'in etrafı dolu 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 dolu. Ne taraftan dönerseniz o taraftan Tosyalı Holding'in kamyonlarıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ama vicdansızlık bununla da yetmiyor. Daha büyük felaketlere yol açacak. İleride bir deprem olursa daha büyük felaket karşımıza çıkacak. Başka bir vicdansızlık da söz konusu. İnşaat demiri dediğimiz şey aslında çelik. İnşaat çeliği demek lazım aslına bakarsanız.
Fakat bunun belli bir esneme, elastikiyet özelliği var. İçine katılan bazı materyaller nedeniyle. Şimdi hurda getirilip eritildiğinde ondan sonra çeşitli hurdalar, işte yurt dışından da hurda getiriliyor, gemi hurdası vesaire vesaire, bunlar eritiliyor. Ondan sonra inşaat çeliğine dönüştürülüyor. Fakat inşaat çeliği olarak kullanılacağı zaman içerisine bazı materyaller katmanız lazım. Esneklik vesaire, deprem standartları şu bu nedeniyle. Şimdi bunlar diyorlar ki Tosyalı ailesi, Tosyalı Holding'in büyük çoğunluğu Tayyip Erdoğan'dır. Yani Tosyalı Holding diye bakmayın. Tosyalı Holding Tayyip Erdoğan'ın. Tosyalı ailesinin holdingdeki mal varlığı Tayyip Erdoğan'dan çok çok daha düşük. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan diye düşünün aslına bakarsanız bunu. Bunlar diyorlar ki ya bu zaten inşaat demiri diyorlar. Dolayısıyla getirip burada inşaat demirini erittiklerinde o havuzlarda erittikten sonra doğrudan kalıba döküyorlar. Normalde hurda eritildikten sonra içindeki bu işte çeşitli materyaller vesaire bunların oranları analiz ediliyor. Buna göre o materyaller eklenip inşaat çeliği kıvamına getiriliyor. Ondan sonra inşaat çeliği kalıplarına dökülüyor. Bunlar diyorlar ki ya bunlar zaten inşaattan çıktı. Halbuki eritme esnasında uzmanların söylediğine göre bu materyallerin pek çoğu baca tozuna karışıyor. Dolayısıyla bu çeliğin seviyesi inşaat çeliğinde kullanılabilecek seviyenin altına düşüyor. Bu materyallerin katılması lazım. Fakat bunlar katmıyorlar. Şimdi benim görüştüğüm uzman ne diyor biliyor musunuz? Şu an o deprem bölgesinden getirilen hurdayla üretilen inşaat çeliklerinden sadece bahçe duvarı yapılabilir. Bunlar normal inşaatta kullanılmaz. Peki bunu ne yapacaklar biliyor musunuz bunu? Bunu ya yurt dışına gönderecekler, kardeşim dedikleri Müslüman ülkeler var ya, o Müslüman ülkelere gönderecekler, oradaki inşaatlarda kullandıracaklar. Belki Filistin filan oralara da çelik ihraç ediyoruz, inşaat çeliği. Ya da bunu bir şekilde B yöntemiyle Türkiye içerisine bir biçimde sokacaklar. Ondan sonra bunlar da çeşitli inşaatlarda kullanılacak. Belki yine aynı deprem bölgesindeki inşaatlarda kullanılacak. Sonrasında daha büyük felaketlerin kapısı aranacak. Vicdansızlık üzerine vicdansızlık, vicdansızlık üzerine vicdansızlık. Ya deprem oldu. Bu kadar yüz binlerce insan öldü orada. Sayısı bilinmiyor. Ondan sonra ölen insanların. Kimisi diyor iki yüz bin diyor. Kimisi yüz bin diyor. Sayısı bilinmiyor. Ve bu kadar büyük acı varken, bu kadar büyük acı varken ganimet peşindeler adamlar. Bu işi önlerine hesap makinesini koyuyorlar. Daire başından şu kadar demir, bir evden şu kadar hurda çıkar. Ondan sonra buradaki altyapıdan bu kadar hurda çıkar. Netice itibariyle otuz altı milyon ton diye bir rakam bulmuşlar. Onun karşılığı da on dört milyar dolar. Bunu biz alalım. Ondan sonra bunu tabii o hurdanın toplanması, enkazın kaldırılması filan maliyet var. Bu maliyet kendi hurdalarına binmesin diye bu hurdaları, enkazı filan toplayacak firmalara da bu deprem bölgesinin inşasında TOKİ üzerinden falan bunlara da iş verelim. Dolayısıyla bütün maliyeti kamunun üzerine, hazinenin üzerine, yani milletin üzerine yıkalım.
Bütün ganimet bizim olsun. Sanki savaş ganimeti ha. Sanki orası savaş bölgesi, savaş olmuş. Beyefendiler de bundan o ölenleri de herhalde düşman kuvvetlerinin erleri olarak, askerleri olarak görüyorlar ki onların ganimetine, onların bedenlerinin, cenazelerinin üzerine konuyorlar, bu ganimeti elde ediyorlar. Şimdi bana sürekli söyleniyor işte bu Bilal Erdoğan'ın biliyorsunuz çok fazla böyle tarihi eser vesaire e, define arama filan faaliyetleri var. Sürekli bunu anlatın filan, Mersin'deki hadise şu bu filan, bunlar konuşuluyor sürekli. Ya tamam işte Bilal Erdoğan çeşitli arazi araçları yaptırmış. Bu arazi araçları özel dizayn edilmiş filan. Çünkü elle böyle el dedektörleriyle filan ne kadar gelişmiş dedektör olsa bile define arayacağınız zaman belli bir bölgeyi arayabilirsiniz netice itibariyle. Bunlar güzel arazi araçları almışlar. O dedektörlerin daha gelişmişlerini, daha ağırlarını filan o arazi araçlarının içerisine yerleştirmişler. Özel ekranlar vesaire içlerinde. Dolayısıyla arabayla daha hızlı dolaşıyorlar. Bütün madenler ayrılıyor. Altın mı var, gümüş mü var, ne var altta filan. Nerede bir ganimet denk gelirse zevk, adamların zevki. Para ihtiyacı yok da define çıkarmak filan zevk. Böyle işler yapıyorlar evet. Fakat bunların hiçbirisi <laughs> o deprem bölgesindeki ganimet kadar değil. on dört milyar dolar temiz ganimet, maliyeti de kamunun üzerine tertemiz para. Her gün iki yüz elli tane kamyon bedava hurda çekiyor Tosyalı Holding'e. Bedava hurda çekiyor. Fatura yok, irsaliye yok, bir şey yok. Tıka basa dolu kamyonlar Türkiye'nin otobanlarını, otoyollarını darmadağın ederek, ezerek Tosyalı'ya her gün iki yüz elli kamyon altı bin beş yüz ton hurda taşıyor. Tosyalı'nın fabrikası full kapasiteyle çalışıyor. Şimdi kapasite arttırımı yapıyorlar. Daha çok deprem bölgesinden enkaz gelsin. Daha çok deprem bölgesinden ganimet gelsin. Eritelim bunları, satalım çeliği. Ondan sonra nasıl olsa yeniden inşa işi de bizde. Her şey bizde. Ülke adamların eline düşmüş. Ülke ganimet olmuş. Ülkenin halkı adamların elinde ganimet. Ülkenin halkı yetmiyor. Sınırları açıyorlar. Ondan sonra diğer ülkelerden, Afganistan'dan, Pakistan'dan, Suriye'den, Irak'tan, İran'dan gelen insanları da ganimet görüyorlar. Tekstilde, orada, burada, kendi fabrikalarında, inşaat işlerinde, şunda bunda üç kuruşa çalıştırıyorlar. Onların hayatlarını da yağmalıyorlar. Onları şantaj unsuru kullanarak Avrupa Birliği'nden her sene üç milyar euro alıyorlar. Onu da eziyorlar, mültecilere harcamıyorlar. Oo, her şey ganimet. Hayatınız ganimet. Ama ne yapıyorlar o diğer taraftan? Ver mehteri. Tank yaptık, top yaptık, İHA'larımız uçuyor, yerli savaş uçağı yapıyoruz, yerli yolcu uçağı yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bayramdan önce on bin tane TOGG dağıtacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız.
Seçimi kazandık, her şey bitti. Şimdi ganimet zamanı. Seçim kazanıldı, gözler boyandı, deprem bölgesinde boyandı, deprem bölgesi olmayan yerlerde boyandı. Bir tek tek tük iki üç kişi isyan ediyor. İşte dönerci Ali gibi. Adam diyor ki ya kendi malımın hırsızı oldum ya diyor. Oğullarımla gece yarısı oradaki kendi malımı çıkarmak zorunda kaldım kaçak göçek diyor. Bir tek böyle cılız sesler çıkıyor. Onları da duyan yok. Ülke halkıyla kendisiyle adamların elinde ganimet olmuş. Bunları kayda geçirmek önemli. Bunlar bir sonuç verir, sandıkta vermez, yönetim değişir, değişmez, olur bu olur. Önemli değil. Bunları bilmek önemli. Çünkü tarihin akışı uzun, tarihin uzun akışının içerisinden küçük bir kesitten geçiyoruz. Gelecek nesiller, şu an büyüyen gençler bu olanları bilmesi lazım. Birilerinin bu olanları anlatması lazım. Sonucun değişip değişmemesinden ziyade temiz kalmış, temiz kalabilmiş insanların kötülüğün boyutunu ve büyüklerini, büyüklüğünü görmesi lazım ki temiz kalmaya devam edebilsinler. İşte nefesimizi bu sebeple tüketiyoruz. Bu da çok soruluyor. Açıklamış olayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.